Canım dostlarım, sevgili düşmanlarım ve hiçbir şekilde benimle ilgilenmeyenler, bir Föş yayınına da hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin iki bin yirmi bir ve daha sonraki yıllardaki büyüme potansiyeli ve bu büyüme potansiyelinin belirlenmesinde finansman dengesinin önemini tartışacağız. Finansman konuşacağız arkadaşlar. Finans değil, piyasalar değil. Tabii bugün portakalı sponsor etmek için. Niye ben portakalı gösterdim buradayım işte. <laughs> Evet, portakal. Bu gördüğünüz arkadaşlar bir portakaldır. Ve C vitamini açısından son derece zengin olduğu gibi kabuklarını oyarak da çok güzel el sanatları yapabilirsiniz. O yüzden her gün bir portakal yemenizi rica ediyorum naçizane. Tabii bunun yanında havuçla karıştırırsanız atom olur. Havucu da unutmamak gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, hayatta olduğum sürece sağlıklı yaşam e, ve çeşitli meyve ve sebzelerin reklamını karşılıksız yapmaya devam edeceğim. Ama tabii herhangi bir meyve veya sebze reklam şirketi <laughs> sponsor olursa daha da memnun oluruz. Hemen birinci bölümünü tanıtalım videomuzun. Türkiye'nin finansal darboğazını anlamak. Sevgili arkadaşlar, benim vaktim artık altmış beş yetmiş yaşına geldim. Ben bile hatırlamıyorum kaç yaşında olduğumu. Hobi olarak e, meslektaşlarımın, çok kıymetli meslektaşlarımın, değerli uzmanların, İngilizce ve Türkçe yabancı yatırım bankalarının Türkiye ile ilgili raporlarını okumak ve bunlardan Türkiye ekonomisinin şahlanacağını okuyorum ve biraz hayıflanıyorum. E, Türkiye'nin düşmanı olduğum için değil, e, bu raporlar ekonomik aktörlerin, karar vericilerin planlarını da belirliyor. Mesela I M F Türkiye yüzde altı büyüyecek diyor. İşte başka ismini vermek istemediğim kurumlar, çünkü onlara çok saygım var ve onları eleştiri durumda olmalı, olmak istemiyorum. E, büyüme tahminlerini yukarı çekiyorlar. yüzde beş büyüme tahminimizin aşağı yönlü riskleri vardır diyorlar. Bunu yaparken de sanayi üretimine bakıyorlar. Bu bence eksik ve yanlış bir yaklaşım. Sebebi de şu sevgili arkadaşlar. Modern ekonomilerde büyüyebilmek için, yani üretim yapmak, çıktı üretebilmek için finansmana ihtiyacınız var. Bol, ucuz ya da makul fiyatta ve bütün üretim yapan ve toptancı ticareti yapan birimlerin rahatlıkla erişebileceği finansmana ihtiyacınız var. Ekonominin sadece reel kesimine bakarak, orayı bir denkleme oturtarak tahmin yaparsanız hep yanılırsınız. Çünkü bu tahminlerde siz söyleseniz de söylemeseniz de Altı çizilmesi gereken varsayım, eğer bir şirket daha fazla üretim yapmak istiyorsa ya da bir ülke büyüme hızını örneğin yüzde üçten beşe çekmek istiyorsa bunun için gerekli olan finansmanı rahatlıkla bulur varsayımı vardır. Bu varsayım pek çok ekonomi için doğru olabilir. Mesela Amerika için doğru olabilir. Amerika'da para neredeyse bedava. Tabii ben gitsem bana kredi vermezler ama yani bir şirketiniz varsa, teminat olarak gösterebileceğiniz bir şey varsa veyahut da Fed'in bu konudaki fasilitesinden, mekanizmasından yararlanıp kredi alıyorsanız ya da kredi garantisi alıyorsanız rahatlıkla finansman sorununuzu halledersiniz. Amerikan hükümetinin zaten büyümek istiyorsa hiç finansman sorunu yok. Çünkü dolar ve A B D tahvilleri dünyanın en makbul menkul kıymetleri. Dolayısıyla on milyar, on trilyon dolar, on beş trilyon dolar bütçe açığı vermiş. Onlar için bir sorun teşkil etmez. Çünkü bütçe açığını finanse edecek dünyanın her yerinde dolar hastası bir sürü keriz var. Türkiye açısından bunların hiçbiri geçerli değil. Şimdi siz bir firmasınız. Ee, senede beş yüz bin tane e, widget üretiyorsunuz. Türkçe kelime bulamadım. Zamazingo diyelim. beş yüz bin zamazingo üretiyorsunuz. Ve bir talep patlaması var. Sipariş yağıyor. Siparişleri bir topladınız. Önümüzdeki bir yıl için iki milyon widget üretmeniz lazım. E tabi bunu üretmeniz için ilk önce ham çelik veya demir satın almanız lazım. Bir miktar daha istihdam yapmanız gerekebilir. Belki takım tezgahlarınızın yanına bir iki tane daha eklemek gerekebilir. E bütün bunlar işte para gerektiriyor. Şirketin bazen kendi nakit akımından biriktirdiği ve bütün bu yatırımları veyahut da genişleme, kapasite arttırımını yapabilecek fonlaması olabilir. Ama genelde dünya böyle çalışmıyor. Genelde böyle bir durumda bankaya gidiyorsunuz ya da işte bir borç senedi ihraç ediyorsunuz, finansman buluyorsunuz. Bulursanız iki milyon üretime çıkarsınız. Ya bulamazsanız ne olur? Şimdi bu soruyu Türkiye gerçeğine, makroekonomiye doğru genişletelim. iki bin yirmi yılında Türkiye ekonomisi herhalde yüzde iki, iki, iki buçuk büyümüş olacak. Bunu yaparken de yüzde beş buçuk milli gelirin yüzde beş buçuğu kadar cari açık vermiş olacak. Yani dışarıdan borçlanmış olacak. Şimdi bu sene yüzde altı büyümek için ne kadar paraya ihtiyacımız var ve bunu nasıl bulacağız? Sordunuz mu sevgili arkadaşlar? yüzde altı diye cart curt ötüyorsunuz. yüzde altı büyümenin enflasyon ve cari açığa etkisini ve bizim konumuz özelinde yüzde altı büyümek için Türkiye'nin ne kadar tasarruf veyahut da dış borç üretmek zorunda olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsanız o zaman bir kez daha kapağımızı gündeme getirelim.
Mantıklı ekonomik tahmin yapmak için ekonominin reel tarafı kadar finansal dengeleri de göz önüne almak lazım. Ve büyüme her zaman ucuz finansman eşliğinde olmuştur. Şimdi ikinci kapağımıza gelelim ve bu şartlar Türkiye'de mevcut mu ona bakalım. Sevgili arkadaşlar, mevcut değil. Aksine Türkiye finansal olarak bir dar boğaz içinde. Ve bu dar boğazda önümüzdeki yıllarda daha da büyüyecek. Şimdi size bunları teker teker niye böyle düşündüğümü anlatmak istiyorum. Türkiye'de başlıca finansman elde etme mekanizması bankalar. Çünkü sermaye piyasamızı geliştiremedik. Son günlerde büyük şirketlerimizin özel tahvil ihraç ettiğini görüyorum. Çok seviniyorum. Çünkü dünyanın her yerinde şirketler halka arz edilmeden önce rahatlıkla tahvil ihraç ederler ve finansman sorunlarının bir kısmını da böyle giderirler. <clears throat> Veyahut da başka türlü borç senetleri, finansman bonoları ihraç ederler. Şimdi Türkiye'de bu imkanlar son derece kısıtlı. Dolayısıyla Türkiye'nin büyüme denklemini düşünürken ilk önce şu soruya cevap vermek zorundayız. Bu büyümenin yakıtı olan banka kredileri büyümeye eşlik edebilecek mi? Baktığınızda cevap hayır olarak çıkıyor sevgili kardeşlerim. Yılbaşından bu yana toplam kredilerde yüzde iki civarında daralma var. Bunun içinde değerleme etkisi falan da var, kabul ediyorum. Ama baktım, birkaç kaynaktan tetkik ettim. Yılbaşından bu yana, yani işte kırk beş gün geçmiş aradan, krediler büyümek bir kenara yüzde bir daralmış. Bunun da ötesinde tabii ki kredilerde de mevsimsellik var. Ee, işte bankaların para girişleri çıkışları var. Bütün bunlardan arındırıp trendi görmek için kredilerin on üç haftalık hareketli ortalama ivmesine bakıyoruz. Onların da sıfıra düştüğünü görüyorsunuz. Yani şu anda kredi büyümesi olmadığı gibi önümüzdeki günlerde de bir kredi büyümesi olması beklenmiyor. Peki bunun mantıksal bir açıklaması var mı? Hani tamam, grafikler böyle söylüyor da sana sorsalar niye böyle olacak diye anlatabilir misin? Çok basit. Türkiye'de resmi batık kredi oranı yüzde dört nokta iki falan civarında gözüküyor. Ama hangi bankayla konuşsanız, Sayın zaten Naci Ağbal da söylüyor yani. Kimse bunu gizlemiyor. Türkiye'de yüzde on civarında, yüzde on beş civarında belki batık kredi vardır. Diyeceksin ki niye müphem konuşuyorsun? on mu on beş mi? Bilemiyoruz ki. B D D K Bir kredi faiz ödemesi yapmasa da, ana para amortismanı yapmasa da sen bunu iki yıl yüzdürebilirsin diyor. Yani canlı bir kredi muamelesi yapabilirsin diyor. Bu yüzden Schrödinger's kutusu gibi kuantum teorisi çalışanlar için. Banka bilançolarında ne kadar batık var kesin olarak söyleyemiyoruz. Ama işte garantinin e, uluslararası uyumlu muhasebe bilançosuna falan baktığımızda, bu konuda uzmanları izlediğimizde yüzde on beşten aşağı batık kredi olmaz. Ha, bu bankaları batırır mı? Hayır. Ama kredi vermelerini engeller. Çünkü gerçek sermaye yeterlilik rasyoları mevzuata göre B D D K bildirdiklerinin çok altındadır. İkinci bir neden daha var. Bir banka kredi verirken alacağı faize kadar o kredinin geri ödenmemesi riskine de bakar. Ve şu anda Türkiye bu anlamda çok riskli gözüküyor. Nereden biliyorsun kardeşim diyeceksin. Ağlayan tüccardan, esnaftan, üreticiden biliyorum. İ S O Başkanı lojistik sorunları yüzünden üretim yapamayacak hale geliyoruz diyor. Esnaflar kan ağlıyor. Restoranlar kapalı. Geniş tanımlı işsizlik TÜİK'in resmi rakamlarına göre Kasım'da yüzde yirmi altıya varmış. Bu insanların da kredilerini geri ödemesi zor. Şimdi siz bir bankacı olsanız dört kişiden birinin işsiz olduğu, bütün hizmet sektörünün neredeyse tamamen veya yarı kapalı olduğu bir ortamda kolaylıkla kredi verir misiniz? Vermezsiniz çünkü size hesap sorarlar. Bu kredinin geri ödeneceğini biliyor muydun diye. Bu işin krediler boyutu. Krediyle büyümek çok zor. Bakalım arkadaşlar. İkincisi tabii Türkiye yalnız kendi aldığı kredilerle büyümüyor. Ee, yurt dışından da kredi alıyor. Bu gayet normal. Yani bütün ülkeler bunu yaparlar bir şekilde. Ee, Çin bile yapıyor. Bir ayıbı yok. Ee, Türkiye'nin büyüyebilmesi için daha fazla dış kredi veya dış sermaye bulması lazım. Ama Aralık ödemeler dengesi istatistikleri açıklandı ki Aralık'ta gayet güzel borçlanmış. Devlet borçlanmış, reel sektör, bankalar borçlanmış. Ama on iki ayın ortalamasında bankalar ve reel sektör vadesi gelen her yüz doların seksen dolarını yeniden borçlanmışlar. Yani yirmi dolarını ceplerinden ödemişler. Şimdi Türkiye'nin yüzde dört, beş, altı büyümesi için banka ve şirketlerin vadesi gelen yüz dolar veya euro veya yen fark etmez için yüz yirmi yüz otuz dolar borçlanmaları lazım. O zaman da şu soruları soruyorsunuz. Bir, banka ve şirketler bu kadar dış kredi riski almak istiyorlar mı? Bu kadar büyüme imkanları var mı? İki, Kredi notu yatırım yapılabilirin dört beş seviye altında olan bir ülkenin şirketlerine bu kadar bol kredi verilir mi? Şu anda dış kredi mekanizması yürüyor çünkü biz bir kısmını ödeyerek kredi verilebilir bir risk olduğumuzu yabancılara ispat ediyoruz. Şimdi siz diyorsunuz ki bunun yerine ya evet ben riskli gözüküyorum ama yüz dolarımı ödeyemediğim gibi de üstüne elli dolar daha istiyorum. Ya arkadaşlar yani mantık var, akıl var, ee, şey var, izan var. İşin buraya gelmesi pek çok riskin çözülmesi ve Türkiye ekonomisinin e, toparlanmasına, salgının bitmesine bağlıdır. Bunlar da henüz ufukta gözükmüyor. Sevgili arkadaşlar, ikinci sorun da şu. Vietnam gibi, Çin gibi, Asya'da pek çok ülke gibi e, ekonomiler yabancı doğrudan yatırımla büyüyorlar. Yani uluslararası veyahut da komşu ülkeden bir şirket geliyor, sizin bir şirketinizi satın alıyor, onu büyütüyor, teknoloji getiriyor, daha modern yatırım yapmasını sağlıyor. Ya da en güzeli Greenfield dediğimiz sıfırdan yatırım yapıyor. Geliyor burada bir oto fabrikası kuruyor. Geliyor burada bir çağrı merkezi kuruyor. Geliyor burada bir restoran zinciri açıyor. Fark etmez. Sermaye getiriyor Türkiye'ye. Buna yabancı doğrudan sermaye diyoruz. Arkadaşlar geçen sene yabancı doğrudan sermaye kıtlığında rekor kırdık. Bir zamanlar yirmi milyar dolara kadar çıkan yabancı sermaye akımları, ki o zaman Türkiye ekonomisi çok daha küçüktü. Geçen sene beş milyar dolara indi. Tam detayına bakamadım. Bunun bir kısmı da konut alımı için gelen yabancılar. Ha kötü mü diyeceksiniz? Yok, Allah razı olsun. Keşke gelip bütün konutlarımızı alsalar. Ama e, konut alımı istihdam getirmiyor. Yani bir fabrika almakla konut almak arasında fark var. Konut bireysel bir yatırım. Kişi, kadın veya erkek gelip orada oturacak. Ama fabrika aldığında kesinlikle istihdam yaratacak, vergi ödeyecek demektir. Dolayısıyla yabancı doğrudan yatırımlarla da büyüme imkanımız yok. Üçüncüsü, çok ciddi bir sorun var. Dolarizasyon, bunu hepiniz biliyorsunuz. Şu anda bankalardaki mevduatın en az yüzde ellisi dolar, euro veya yen. Yani halkımız finansal tasarruf yaptığı zaman dövizi tercih ediyor. Buna karşılık vatandaş zaten T L ile kredi almak zorunda ki bu çok güzel bir kararname veya kanun. Bunu destekliyorum. Kur, kur riskini kesinlikle vatandaşın üstüne yıkmayalım. Ama ikinci bir nokta daha var. Şirketler T L kredi istiyor çünkü onlar da kur riskine katlanmak istemiyorlar. İşte geçen sene ucuz diye döviz kredi alanlar Türk lirası yüzde yirmi beş, yüzde otuz hangi aya baktığınıza bağlı. Şimdi toparlandı. Değer kaybettiği zaman akıl almaz faiz masrafları ödediler.
Bu yüzden de e, muhafazakar bir iş insanı olarak T L kredi istiyorlar. Şimdi sizin banka bilançonuzda bir e, kur dengesizliği var. Elinizde bol miktarda döviz var ama kredi talebi T L olarak geliyor. Ne yapacaksınız? O dövizleri Londra'ya satıp swap'la T L alacaksınız. Bir, artık bunu istediğiniz miktarda yapamazsınız. B D D K sınırlamalarının büyük kısmı devam ediyor. İki, e bunu yapmanın da bir maliyeti var. Banka bilançolarında trading zararı ya da işte işlem yapma zararı gibi bir kaleme baktığınızda aslında bunlar swap faizleridir. Dolayısıyla Türkiye'de vatandaşın T L'ye dönmesinden önce de ciddi bir şekilde mevduatın krediye dönüşmesi zor ya da son derece pahalı. Ve son olarak da arkadaşlar, yani bu tahminleri yapan arkadaşlar herhalde Türkiye'nin içinde bulunduğu politik ortamı göz önünde bulundurmuyorlar. Belki onların ekonomi ekolünde politika konuşmak yasak. İyi ama kardeşim, siyaset yapmayalım, son derece haklısınız ama ortada Amerika'dan gelen hem Biden yönetiminden hem Senato'dan gelen K A Ts'a yaptırım tehditleri var. A B'den gelen işte Doğu Akdeniz, Kıbrıs'la ilgili yaptırım tehditleri var. Bu yaptırımların olası sonuçlarını da biliyorsunuz. İşte Rahip Brunson krizini gördük iki bin on sekiz yılında. Ki o zaman Merkez Bankası'nın kasası döviz doluydu. Ekonomimiz de çok daha sağlamdı. Şimdi artık salgından çıkmış, halkının yüzde yirmi altısı işsiz bir toplumdan bahsediyorsunuz. Ve bize diyorlar ki yabancı muhataplarımız S dört yüzleri depoya kaldırın ya da başka bir yere gönderin. Bu insan haklı sorununu çözün. Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakın. İşte Kıbrıs'ta yeniden masa <laughs> otursak da ne olacak ki? Neyse. Adamların istedikleri haklı demiyorum ama bu talepler var ve bizim bunlara karşı alacağımız tutum var. Tabii ki Türkiye'nin âli menfaatleri ne gerektiriyorsa o yapılacaktır. Ama bunun sonucu olarak yaptırımlar gelirse o zaman Türk lirasında çok ağır bir şok yersiniz. Yeniden sekize dokuza çıkar dolar T L paritesi. Dış krediler iyice azalır. Tahvillere satış gelir. Dışarıdan yeni finansman bulamazsınız. Bu riskler var mı? Var. Çözebilecek miyiz? Ha, çözeceğiz derseniz o zaman bunları raporunuza koymak zorunda değilsiniz. Yok, bunlar çözülmez derseniz o zaman sonuçlarını da senaryolarınıza eklemek zorundasınız. Şimdi o zaman ben size soruyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz şartlar altında bir kez daha göstereyim. Artık yirmi tane grafik yerine size Türkiye'nin finansman şartlarını bu tabloda gösteriyorum. Ve en altta da soruyu sorarak bu yayını bitiriyorum. Biz bu şartlarda hangi finansmanla büyüyeceğiz kardeşim?
Bırakın Ay'a gitmeyi, yaya gidecek dahi halimiz yok. Ben bu sene büyüme görmüyorum. Çok özür dilerim. Evet sevgili dostlarım ve düşmanlarım, seyrettiğiniz için hepinize minnettarım. Belki de YouTuber'lar arasında en uzun izlenme süresine sahip olmaktan büyük keyif duyuyorum. Bugünlerde konuklara ara verdim. Gerçek misyonum olan e, ekonomi ve finans konusunda sizlerle bilgi paylaşımına geri döndüm. Konuklarımız geri gelecek. Sizden ricam, iki tane videom var. Özellikle üniversitede okuyan e, öğrenciler veyahut da amatör olarak ekonomiyi anlamak isteyenler için. Bir tanesi K şeklinde toparlanma. Aşağıda bulacaksınız. Ötekisi de Amerika'nın tahvil faizleri Türkiye'yi niye kasıyor? Bunlar sizin yatırım yapmanıza, karar vermenize falan yardımcı olacak videolar değil. Ama şu anda dünyadaki çok önemli iki tartışma olan enflasyon tahvil faizi dengesi ve K şeklinde, yani gelir dağılımını bozucu toparlanmanın sonuçlarını anlatıyor. Vaktiniz olursa bir göz atmanızı dilerim. Föş hepinize sağlıklı günler diliyor. Lütfen evde kalın, sağlıklı olun. Bu salgını hep birlikte atlatalım.